Los belbalicos cantan con suspiros de amor. Mi neshama, mi ventura están en tu poder. Mi neshama en ventura están en tu poder.
Merhabalar, yeni bir Çepeçevre Yaşam programı ile birlikteyiz. Programımızda bu hafta sizleri Konya'ya getirdik. Konya Beyşehir ilçesi yakınlarındayız. Bulunduğumuz yer Hitit Su Anıtı. Milattan önce 1200-1300 yılları arasında Hititler zamanında yapılmış, bu bölgedeki pınarların çevresine yapılmış bir anıt var karşımızda. O tarihten bu yana büyük oranda orijinalliğini korumuş. Çeşitli yapılar eklenmiş. Bu bulunduğumuz, üzerinde bulunduğumuz taş parçaları sonradan eklenmiş ama hem anıtın çevresindeki anıttaki heykeller, hem anıtın çevresindeki yapılar ve bu havuz aslında 1200 milattan önce 1200-1300 yıllarında yapılmış haliyle olduğu gibi duruyor. Hemen arka tarafta pınarları var, çeşitli su kaynakları var. O kaynaklardan akan su kanallarla bu havuzda toplanıyor ve su anıtının çevresindeki o heykellerin yanından da altından da bu havuza boşalıyor. Burası 2014 yılında Dünya Kültür Mirası geçici listesine eklenmiş bir anıt. Burası Dünya Kültür Mirası geçici listesine eklenmesinin nedeni olarak da bu havuz ve aslında suyun tasarruflu kullanılması, bu havuzla birlikte suyun tasarruflu kullanılmasına yönelik ta o zamandan yapılan bir vurgu olarak vurgulanmış. Bulunduğumuz yer aynı zamanda Beyşehir ve Eğirdir göllerine, göller yöresine çok yakın bir yer. Aslında Bozkır'ın ortasındayız ama işte Bozkır'ın ortasında böyle güzelim cennetler, su varlıkları anlamında. Ama hem dünya hem ülkemiz ciddi oranda bir küresel ısınmayla su kıtlığı ve su tehlikesiyle karşı karşıya. Son bir hafta 10 gündür ki Temmuz ayının sonlarındayız. Ülkemiz mevsim normallerinin çok üzerinde bir sıcaklıkla boğuşuyor. İşte o günlerde geldik. 35-40 dereceyi bulan sıcaklıkların yaşandığı günlerde geldik. Gerçekten buz gibi ve çok lezzetli bir suyu. Biz aynı zamanda bu programda bu bölgedeki Eğridir ve Beyşehir göllerindeki durumu anlatmak istiyoruz. Durumu anlamak istiyoruz. Bunun için de bilim insanlarıyla, uzmanlarla konuşup bu iki göldeki durum ve ülkemizdeki diğer su varlıklarının durumuyla ilgili sizlere bu programda çekip aktarmaya çalışacağız.
8-10 dönüm bir yer aşağı yukarı. Şimdi buradan daha güzel bir şekilde çekeceğiz. Burayı rekreasyon alanı, ya burası zaten doğal rekreasyon alanı. Rekreasyon alanı yapacağız diye görgü tanıklarının, ben sürekli durmadığım için görgü tanıkları belirtiyor. Hocam diyor ilk önce geldiler diyor, yakmaya çalıştılar diyor, yakamadılar. İki defa yakma teşebbüsünde bulundular diyor. O olmadı diyor. Dozerleri getirdiler diyor. Suyun içindeki alanlar. Dozerlerle de diyor. Ya bir kere burayı burada böyle bir şey yapmaya çalışan insan sazların özelliğini biliyor. Sazlar ayrık otundan beterdir. Kökleri çok kuvvetlidir.
Evet.
Ondan sonra bak yeni yeni şeyler çıkıyor, görüyor musunuz? Nisan'da bu şeyi yapmışlar. Bu sefer ot öldürücü.
Zehirli. He.
Zehir ya. Ya düşünebiliyor musun? Bu bir katliam ya. Hani <clears throat> tanıkları bunu söylüyor. Yazık diyor hocam diyor, kuşları göreceksiniz diyor Mayıs'ta ayında diyor.
Hı.
Onun videoları da var. Bana verdiler. Onu çekenler. Hakikaten kuşlar çaresiz böyle dolanıyor, yuvalarını arıyor. Bizim burada yapmış olduğumuz araştırma da şurada sadece makroskopik olarak 300'den fazla tür var. Bak ya su salyangozları var, kuşlar var, sakarmekeler buranın zaten en büyük popülasyonunu oluşturan ve şu geniş alanda yuvalama alanları. Sonra burası bakın bir şehrin içerisinde, bir kentin içerisinde düşünebiliyor musun? Bir sazlık alana sahipsiniz. Daha bundan iyi, daha değerine ne istersiniz ya? İnsanlar geliyor, rekreasyon alanı.
Şimdi masa koyacaklar, şey koyacaklar, mangal koyacaklar.
Ya işte biz yıllardır burayı bir şekle dönüştürmeye çalışırlar. Biz yıllardır engel. Burası mesela bizim fakültemizin araştırma alanıydı.
Ha, geliyordunuz burada araç.
Gelir burada, ya bunun dışında bir sürü plankton vardı.
He. Anladım.
Ve yani hakikaten ama bu zaten bakın yasada diyor ki sazlık alanların kesilmesi, tahrip edilmesi yasaktır. Hele yeşilse, hadi bazen yerler kuruyor da kurulara bazen izin veriliyor. Hele yeşil sazlıklarsa diyor kesinlikle kesilmez. Seyreltebilir. Ama ben yaptım oldu. Olmuyor ya. Ya şuradaki yeri düşün. Sonra mesela şurayı gördüğünüz yer. Şu biraz sonra oralar, şuralar tamamen çalılık ve makiliklerle kaplıydı.
Şu böyle.
Burada bak şu çorak gördüğümüz alan.
Aha.
Binlerce çalı var. Çalı bitkiler ki çalı bitkiler Eğirdir Gölü'nün etrafına bakın. Şu karşıya bakın.
Evet.
Dağ olduğu yerlerin hepsi orası çalılık.
Orası gibiydi.
Burası da böyle çalılıktı. Ve ya burada da bir gelişmiş bir flora ve fauna vardı.
Makilik ya, makilik az şey az şey değil.
Ya sen nasıl ki bunları yok edersin ya? Göl ekosistemiyle bütün halinde. Şunu soruyorum ben kendilerine değil mi? İklim kanunu niye imzaladınız? İklim kanunu bunların hiçbir tanesine şey yapmaz. Vaz vermez. Hem küresel ısınmayı engelleyelim diyorsun. Küresel ısınmayı engelleyen en önemli faktörlerden bir tanesi ağaçlardır. Su içerisindeki yaşayan su canlılarıdır. Kamışlık, sazlık alanlardır. Ve buralar zaten taşkınları önleyen, işte suyu temizleyen, ya kuşların barınma alanı ya.
Karbon yutakaları aynı zamanda buralar hepsi.
Yutak alanları.
Evet.
Buraları sen, yani bunu başka birisi kaldırmış olsa ne yaparlar bilmiyorum artık. Ne yaptıkları da. Daha önce şahsın elindeydi.
Hı.
2000 yılında ki belediye başkanı dava açtı, yıllardır dava açılıyordu. Bu 50 dönümden fazla olan bir alan kazanıldı. Belediye başkanı burayı Eğirdir Belediyesi halka açık piknik alanı yaptı.
Hı hı.
Ama ondan sonra yani insanlar yani o gittikten sonra onun yerine gelen diğerleri yani burayı ne yapalım? İşte polis okulu yapalım, yüzme, su sporları merkezi yapalım. Biz de bunlara hep dava açtık, karşı çıktık. Kesinlikle burası bir sulak alandır. Burada bir sürü canlılar vardır. Buna kesinlikle izin verilmemesi gerekir diye. Hep engel olduk. Sonunda geldiler. Burayı çöp tenekesi yaptılar. Yıllar önce hatırlarsınız. Kalorifer atıklarının konulduğu yerlere dönüştürdüler. Artı nüfusumuz arttı, kabul ediyoruz. Bunun paralelinde suya olan ihtiyaç fazla. Yine aynı şekilde gıdaya olan ihtiyaç fazla. Ama bilim ve teknoloji gelişti. Bunları yaparken en son ekleyeceğimiz madde şu. Lütfen teknolojiden ve bilimden yararlanalım.
Evet.
Teknolojiden, bilimden yararlanmak nedir? Bak birincisi arıtılmış suları kullanalım.
Aha.
Bakın birçok ülke kanalizasyon sularını arıtmak suretiyle şehir şebekelerinde bile kullanıyorlar. O diyor ki ben diyor işte falanca yerden şu yıl boyunca Atık su alacağım. İleri biyolojik arıtma yöntemleriyle arıtacağım diyor. Bunu bizim yapmamız gerekiyor. Tarım alanlarında kullanabiliriz. Bağ bahçelerin sulanmasında kullanabiliriz. İkinci önemli hususlardan bir tanesi mesela kirli olan sular ne kadar kirli olursa olsun gelişen teknolojiyle birlikte ters ozmoz yöntemiyle, bakın ters ozmoz yöntemiyle bunu değerlendirilebiliriz. İnanın o kadar çok pahalı değil. Aynı yöntemi, ters ozmoz yöntemini, dikey membran sistemi dediğimiz yöntemi şeyde kullanabiliriz. Deniz suyunun arıtılmasında kullanabiliriz.
Arıtılması meselesi.
Ve bu arıtmada nerede kullanacağız? Evler, lavabolarda kullanabiliriz. İşte bahçelerin sulanmasında. Ya inanın Özer Bey, ben 40 yıldır şunu söyledim. Yapmayın, etmeyin, içme suyu, bahçeler, parklar, sokaklar, arabalar yıkanmamalı.
Tuvalete atıyoruz hocam.
İşte burayı düşünün, Burdur'u düşünün. Zaten bir göl halindeymiş binlerce yıl önce. Düdenleri kapatırsanız, yani biliyoruz, görüyoruz nerede ne düdeni var, ne kadar. Yo aşağıdan birbirleriyle da siz diyorlar ki işte aort damarını kapatalım. Peki şeye nasıl gidecek?
Doğada milyon yıldır oluşmuş bir oluşumdan bahsediyorsunuz.
O ve o sirkül mesela şöyle bir özellik var. Burdur'dan 1990'lı yıllarda benim de içinde bulunduğum bir grup vardı. Saman balyalar, o zaman teknoloji o kadar gelişmiş bir vaziyette değil. Saman balyaları atıldı boyanap, şeyli boyalarla. Bir kaç sene sonra Eğirdir Gölü'nden çıktı. Şimdi aşırı düdenler varsa, kayıplar varsa elbette çözüm şekli. Zaten devlet su işleri bunları yapıyor. Devlet su işleri çok üzerine şimşekler çekiyor. Aslında çok iyi insanlarımız, bilimli, yani şeyde de Tarım Bakanlığı'nda da ben son gittiğim toplantılarda da biliyorum. Ama ne yaparsın? Karar vericiler onlar değil.
Evet.
Ve orada da çok yetkin insanlarımız var, araştırmacılarımız var. Ve ne derlerse onu yapmak durumundalar. Onlar da iyi biliyorlar. Yani gelip de yok işte düdenler suyu ya nereye boşaltacak düden? Ve düden veyahut da akifer dediğimiz şeyler bizim vücudumuzdaki damarlar gibi. Lütfen duymanızı çok isterim. Bilhassa İzmir ve o yörede. Nedir biliyor musunuz? Şu an insan telaş içinde. Apartmanlarına büyük depolar yaptırmaya kalkıyorlar. Su depoları. Bu bir kere kökünden yanlış olan bir şey. Saat 11 ile 6 arasında İzmir'de su sıkıntısı var. 11 ile 6 arasında hangi aktivitelerde bu? İki defa tuvalete gidersin alt taraf.
Gündüz verildiği müddetçe. Su depolarını plastik veyahut da diğer yapılardaki su depoları İzmir için kesinlikle uygun değil. Hele güneşte kalacaksa, dışarıda kalacak. Üretecek, mikrobiyolojik tehlikesi var, patlama, çatlama, su baskını, sel yapma özelliği var. Yılda en az İzmir'de en az yılda 3 defa oranın bakımının onarımı yapılması lazım. Ya bir kere üst tarafa koyamazsın. Ya bir deprem olursa daha beter yıkılmasına neden olursun. Evin şeyi yok. İkincisi hijyenik kesinlikle. İşte biz gelince düzeltiriz. Biz oyunuzu bize verin, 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 verin. Yani bunlar çok yanlış şeyler. Siyaset elini çekmeli ve iyi bir şekilde yönetilmesi gerekiyor. Ahlaklı bir şekilde, bilimsel bir şekilde yönetilmesi gerekiyor. Bunlar sağlanırsa ve şundan da vazgeçirsin. Bizim ülkemizde diğer önemli yanlışlıklardan bir tane. Ya ne kadar akıllıyız biz ya, ne kadar zekiyiz. Her istediğimizi her yerde yetiştirmeye çalışıyoruz. Muz yetiştirelim, avokado yetiştirelim, nektar yetiştirelim. Ya bırakın. Ne buğday kaldı, ata tohumu, ne efendime söyleyeyim yerli tohumlar kaldı. Domatesiydi, biberiydi, kavunuydu, karpuzuydu. Ya bu kadar hırs, para her şey değil.
Evet.
Ama bu doğa her şey.
Evet.
Çocuklarını sevmiyor diyorum ben. Sevmiş olsa ya onları bırakın parayı marayı, zaten içecek su kalmıyor ya.
Temiz doğa, temiz su bırakacak.
Tam su kalmıyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sanırım yani benim bütün bu konuşmalardan anladığım, evet durum zaten ciddi sorunlar var. Bütün bu su varlıklarımızın korunması için öncelikli olarak bir doğayı koruyan bir devlet politikası lazım.
Yani siyasi irade dediğimiz evet.
Siyasi irade buna karar verecek, halkla bütünleşik bir şekilde doğanın kanunlarıyla doğaya saygı duyarak, onu anlayarak, ona yardımcı olarak, biraz müsaade ederek, evet,
Halkla bütünleşip entübe edilmiş bir vaziyet. Entübe halindeyken bile geliyorsunuz şey yapmaya çalışıyorsunuz.
evet,
Ya biraz bir müsaade edin. Yani hastayı güçlendirelim, işte su takviyeli. Şunu da söyleyeyim Özer Bey. Bakın bu şu kesinlikle çözüm değil. Başka yerden su getirip bu gölü ayakta tutamak.
su transferi mesela.
Kesinlikle yani. Ya doğal göllerde aynı insanlardaki gibi bir kan uyuşma söz konusudur. Buranın bakterisiyle oranın bakterisi farklı.
Bu haftaki Çepeçevre Yaşam programını Eğirdir Gölü'nün kenarında Doçent Doktor Erol Kesici hocamla hem Eğirdir Gölü hem Beyşehir Gölü hem ülkemizdeki diğer su varlıklarının durumuna dair düşüncelerini aldık. Dün biz Eflatunpınarı Hitit Su Anıtı'ndaydık. Bundan 3000 yıl önce kadar Hititler suyun önemini dikkat çekmek için oraya çok güzel bir anıt yapmışlar. Ve hala 3000 yıldır da o anıt orada duruyor. Suyun önemini bizlere anlatıyor. İşte ülkemizin en önemli su varlıklarından Eğirdir Gölü'nün kenarındayız. Beyşehir Gölü'nün yanından geçtik geldik. Bir aydır da yollardayız. Birçok su yapısı gördük, birçok su varlığı gördük ve ülkedeki çok ciddi susuzluk ve kuraklık tehlikesinin her geçen günde arttığını gördük. Ve bunları koruyamazsak maalesef bir geleceğimizde olmayacak. Yine bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.